Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugün ee, yeni ortaya çıkan Killjoy'un bombasıyla, alarm botuyla teleport kapısını açmayı sizlere göstereceğim. Bunun yanı sıra da Bind üzerindeki bazı Killjoy triklerinden tam bahsedeceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Eğer hoşunuza gittiyse zaten biliyorsunuz. Videoyu likelamanız yeterli. Aramıza katılmak isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdi bu bilinmeyen bir şeydi. Yeni ortaya çıktı arkadaşlar. Basit bir şekilde bu kapıyı normalde biliyorsunuz. Hani ya içeriye girerek açıyorsunuz vesaire. Ya da bir skill atıyor genellikle oyuncular A tarafından. Ama siz bu taraftan açmak istediğiniz zaman hiçbir şekilde bu kapıyı açamıyordunuz. İçerideki oyuncunun açmasını beklemek zorundaydınız. Şu gördüğünüz alarm botunu bakın, bir altında şu nokta var. Şu kısım.
Burası.
Mouse'la göstereyim. Şu altındaki maviyi görüyor musunuz? Mavi noktayı. Onu tam olarak şu kısma getireceksiniz arkadaşlar.
Burası.
Buraya koyduğunuz zaman
Alarm botu çıktı.
kapı <laughs> gördüğünüz gibi açılıyor.
Bot dönüyor.
Yani çok ilginç bir şekilde böyle
Alarm botu çıktı.
açabiliyorsunuz arkadaşlar. İçine de çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı, bir işe yarayan bir şey.
Botu geri çekiyorum.
Yani bu kalkar mı kalkmaz mı, bilerek mi yapıldı yoksa işte yanlışlık mı oldu, bug mı, hiçbir fikrim yok. Sadece denk geldim. Sizlere de bunu göstermek istedim. Buradakinde işliyor mu denemedim hiç, dürüst olmam gerekirse, ama burada o mavi çizgiler yok ya.
Alarm botu kuruluyor. Botu geri çekiyorum.
Hani aynı mantıkla aslında yaklaşabiliriz olaya ama
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
galiba burada işlemiyor bu taraftakinde. Bir daha bir deneyeyim de.
Alarm botu çıktı.
Evet, buradakinde de işliyor arkadaşlar.
Bot dönüyor. Burası.
Buradakinde de yapılıyor. Dışarıdan artık açabiliyorsunuz. Böyle bir taktik var. Gün yüzüne çıkmış bir taktik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Alarm botları kısmını bitirdiğimize göre sizlere Killjoy'un Bind haritasındaki en iyi nanosensörlerinden bahsedeceğim. Bunlar takım arkadaşlarınızı rahatlatmak adına ve belli başlı spotları böyle orada pusan oyuncuları komple kaçırmak adına, belki de pikletmek adına kullanabileceğiniz en iyi one way'ler arkadaşlar. Bind haritasında örnek veriyorum lamba tarafına atacağımızdan bahsedeceğim en basitinden.
Burası.
Hemen şu köşeye geçiyoruz. E, yeteneğimizi elimize alıyoruz ve yeteneğin üzerinde sol ve sağ tık şeklinde iki tane mouse çıktı. Şuraya arkadaşlar sağ taraftaki mouse görselinin üstündeki e, dörtgeni getiriyoruz. Bu şekilde. Tam böyle şuraya hizalayacağınız şekilde, çok böyle yukarıda olmasın. Bu oldukça ideal arkadaşlar. Ve zıplayıp gönderiyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Sarmal bombamız gördüğünüz gibi buraya düşüyor.
Sarmal bomba çıktı.
Bunu patlattığınız zaman oyuncu ne burada durabilir ne burada durabilir arkadaşlar. Ya burada duran bir oyuncu buraya doğru piklemek zorunda kalacak ya da içeriye kaçmak zorunda kalacak. Şimdi ikincisine geçiyorum.
Bunda yine elimize sarmalı alıyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer şu bahsettiğim ikinci mouse sağ tık görseli, yeteneğin üzerindeki görseli hemen şu kısma doğru tutuyoruz. Burada çok fazla fark etmiyor ama şu iple kesiştirmemiz yeterli arkadaşlar ve zıplayıp gönderiyoruz. O da buraya düşüyor.
Sarmal bomba çıktı.
Burada da hiçbir şekilde pusan bir T dediğiniz ortada kalmayacak. Ki bunlar patladığı anda, ikisini birden Killjoy patlattığı anda oynamanız çok daha yararlı olacaktır. Burada kaçmaya çalışan oyuncuları ya da hareket eden oyuncuları daha hazırlıksız, hazırlıksız bir şekilde yakalayacaksınız. Yine aynı noktada atılan daha farklı bir şeye geleceğim. Bundaysa yalnızca şuraya cross koymanız yeterli arkadaşlar.
Sarmal bomba yolda.
Sonrasında da zıplayıp atıyorsunuz. Oldukça basit bir sarmal, bayağı basit bir sarmal. Bunun olayı şu arka taraftaki kutuda oynayan oyuncuyu çıkarmak.
Sarmal bomba çıktı.
Gördüğünüz gibi. Bu da bayağı etkili bir sarmal. Arkadaşlar son olaraksa post plant olarak e, kullanabileceğiniz molly göstereceğim. Diyelim bombayı kurdunuz. Şu yaprakların kesiştiği noktayı görüyorsunuz. Şurada tutmanız yeterli.
Sarmal bomba yolda.
Şu şekilde fırlatmanız yeterli. Bu sarmanın olayı tamamen bombanın imha edilmesini, Spike'ın imha edilmesini engellemek. Yani bomba kurulduktan sonra bu sarmaları teker teker atabilirsiniz. Ee, Spike'ın çözülmesini imha etmek amaçlı. Genellikle bunu shock dartlarla, sova oklarıyla yapıyorlar. Viper zehriyle, Brimstone molly'siyle vesaire yapıyorlar. Ama eğer Killjoy'sanız böyle bir olanağınız, spotunuz da varsa bu sizin için de oldukça ideal olacaktır. Misal veriyorum, birini gönderdiniz, diğerini de gönderdiniz. Hop.
Sarmal bomba çıktı.
Açtınız. Diğerini hatta birkaç saniye sonrasında da atabilirsiniz. B tarafına gelecek olursak hemen şu köşeye geçiyoruz. Backside molly'sini göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz turuncu izin en altından hafif sola doğru çekiyoruz arkadaşlar. Bu hiza oldukça iyi. Zıplamadan gönderiyoruz. Ve bu sarmal doğrudan backside'e gidecektir. Backside'e giden sarmal da backside'da oynayan oyuncuyu fazlasıyla rahatsız edecek tarzda. İkincisine geçeceğim. İkincisi de bir hayli kolay. Yine aynı yere geçiyoruz. Bu sefer bakacağımız spot şurası arkadaşlar. Şuraya kendimizi sabitleyelim, kilitleyelim. Ee, şu görmüş olduğunuz hizaya bakın. C'nin ucunu değdireceğiz arkadaşlar. C'nin ucu buraya gelecek şekilde. C skill yeteneğinin ucu, skill'in ucunu arkadaşlar şuraya değdiriyoruz. Tam olarak bu şekilde gelecek düzeyde. Zıplayıp gönderiyoruz.
Sarmal bomba yolda.
O da hop.
Sarmal bomba çıktı.
Bu köşede pusan oyuncunun pusamaması için bir molly. Hmm, şurası hafiften açık kaldı.
Sarmal bomba yolda.
Şu an gidiyor.
Sarmal bomba çıktı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hiçbir yerde hiçbir şekilde duramayacak. Bu da böyle bir molly. Son olarak post plant'e geçiyorum. Ee, ondaysa da yine aynı yerimize geliyoruz. Arkadaşlar şu C'nin yine yeteneğimizin sağ kısmını, az önce sol ucunu buraya değdirmiştik biliyorsunuz. Şimdi sağ ucunu şu görmüş olduğunuz kesik çizgiye kesişecek şekilde, değecek şekilde getirmemiz yeterli.
Burası.
Ortasında kalacak bu arada. Hem bunun ortasında kalacak hem de sol taraftaki çizgiyle kesecek. Yani bir ucu şuraya değecek, bir ucu da bunda kalacak şekilde ortalıyoruz. Hiçbir şey yapmadan gönderiyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Ve bu sarmal doğrudan, eğer biz şuraya bir plant aldıysak
Sarmal bomba çıktı.
bu plantin, burada bulunan plantin imha edilmesine engel oluyor. Tamamen oradaki oyuncuyu yavaşlatıyor. İkincisini de aynı şekilde gönderebilirsiniz. Ee, Killjoy saldırı tarafı, atak tarafı one way'lerimizin de sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse abone olmanız yeterli. Beğenebilirsiniz isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere dostlar.